Yedinci Lem'a. Sure-i Fethin ahirindeki ayetin yedi nevi ihbar-ı gaybisine dairdir. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ إِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُوا فَجَعَلَ مِنْ دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا. هُوَ الَّذ۪ي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَكَفَى بِاللّٰهِ شَهِيدًا. مُحَمَّدٌ رَسُولُ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ تَرَاهُمْ رُكَّعًا سُجَّدًا يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللّٰهِ وَرِضْوَانًا سِيمَاهُمْ فِي وُجُوهِهِمْ مِنْ أَثَرِ السُّجُودِ ذَٰلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ كَزَرْعٍ أَخْرَجَ شَطْأَهُ فَآزَرَهُ فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ يُعْجِبُ الزُّرَّاعَ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا. Sure-i Fethin bu üç ayetinin çok vücuhu icazı vardır. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın 10 vücuhu külliye-i icaziyesinden ihbar-ı bil gayb vecihi şu üç ayette 7-8 vecihle görünüyor. Birincisi, لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا ila ahir, Fethi Mekke'yi vukuundan evvel katiyetle haber veriyor. 2 sene sonra haber verdiği tarzda vuku bulmuştur. İkincisi, فَجَعَلَ مِنْ دُونِ ذَٰلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا ifade ediyor ki, Sulh-u Hudeybiye çendan zahiri İslam aleyhinde görünmüş ve Kureyşiler bir derece galip görünmüş olduğu halde, manen Sulh-u Hudeybiye manevi büyük bir fetih hükmünde olacak ve sair fütuhatında anahtarı olacak diye ihbar ediyor. Filhakika Sulh-u Hudeybiye ile çendan maddi kılınç kılıfına muvakkaten konuldu. Fakat Kur'an-ı Hakîm'in barika asa elmas kılıncı çıktı. Kalpleri, akılları fethetti. Müsalaha münasebetiyle birbiriyle ihtilat ettiler. Mehasini İslamiyet, envar-ı Kur'aniye, inat ve taassubat-ı kavmiye perdelerini yırtarak hükmünü icra ettiler. Mesela bir dahiye-i harp olan Halid bin Velid ve bir dahiye-i siyaset olan Amr İbnül As gibi mağlubiyeti kabul etmeyen zatlar, Sulh-u Hudeybiye ile cilvesini gösteren Seyf-i Kur'ani onları mağlup edip Medine-i Münevvere'ye kemal-i inkiyad ile İslamiyet'e gerden dade-i teslim olduktan sonra Hazreti Halid bir Seyfullah şekline girdi ve Fütuhat-ı İslamiye'nin bir kılıncı oldu.
Mühim bir sual. Fahrul Alemin ve Habib-i Rabbul Alemin Hazreti Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sahabelerinin müşrikine karşı Uhud'un nihayetinde ve Huneyn'in bidayetinde mağlubiyetinin hikmeti nedir? El cevap, müşrikler içinde o zamanda saf-ı sahabede bulunan ekabir-i sahabeye istikbalde mukabil gelecek Hazreti Halid gibi çok zatlar bulunduğundan şanlı ve şerefli olan istikballeri noktayı nazarında bütün bütün izzetlerini kırmamak için hikmet-i ilahiye hasenat-ı istikbaliyelerinin bir mükafat-ı muaccelesi olarak mazide onlara vermiş, bütün bütün izzetlerini kırmamış. Demek mazideki sahabeler müstakbeldeki sahabelere karşı mağlup olmuşlar. Ta o müstakbel sahabeler belki suyuf korkusuyla değil, belki barikayı hakikat şevkiyle İslamiyet'e girsin ve o şehamet-i fıtriyeleri çok zillet çekmesin. Üçüncüsü, La tehafun kaydıyla ihbar ediyor ki, sizler emniyet-i mutlaka içinde Kabe'yi tavaf edeceksiniz. Halbuki Ceziretül Arap'taki bedevi akvam, çoğu düşman olmakla beraber Mekke etrafı ve Kureyş kabilesi kısmı azamı düşman iken, yakın bir zamanda hiç havf hissedilmezken Kabe'yi tavaf edeceksiniz ihbarıyla Ceziretül Arap'ı itaat altına ve bütün Kureyş'i İslamiyet içine ve emniyeti taamme vaz edilmesine delalet ve ihbar eder, aynen haber verdiği gibi vuku'a gelmiştir. Dördüncüsü, Huvellezî ersele rasûlehu bil-hudâ ve dînil hakki liyuzhirahu ale'd-dîni kullih. Kemal-i kat'iyetle ihbar ediyor ki, Resul-i Ekrem aleyhissalâtu vesselâm'ın getirdiği din, umum dinlere galebe çalacak. Halbuki o zamanda yüzer milyon tebaası bulunan Nasara ve Yahudi ve Mecusi dinleri ve Roma, Çin ve İran hükümeti gibi yüzer milyon tebaası bulunan cihangir devletlerin edyan resmileri iken, kendi küçük kabilesine karşı tam galebe edemeyen bir vaziyette bulunan Muhammed Arabi aleyhissalatu vesselam'ın getirdiği din, umum dinlere galip ve umum devletlere muzaffer olacağını ihbar ediyor. Hem gayet vuzuh ve kat'iyetle ihbar ediyor. İstikbal, o haberi gaybiyi Bahri Muhit-i Şarki'den Bahri Muhit-i Garbi'ye kadar İslam kılıncının uzamasıyla tasdik etmiştir.
Beşincisi, Muhammedur Resulullah vellezîne ma'ahu eşiddâ'u alel küffâri ruhamâ'u beynehum terâhum ruk'an süccedâ İlâ âhir. Şu ayetin başı, sahabelerin enbiyadan sonra nev-i beşer içinde en mümtaz olduklarına sebep olan secayâ-i âliye ve mezayâ-i galiyeyi haber vermekle, manâ-i sarihiyle tabakat-ı sahabenin istikbalde muttasıf oldukları ayrı ayrı mümtaz has sıfatlarını ifade etmekle beraber, manâ-i işarisiyle ehli tahkikçe vefat-ı nebeviden sonra makamına geçecek Hulefâ-i Raşidîne hilafet tertibiyle işaret edip, her birisinin en meşhur medar-ı imtiyazları olan sıfat-ı hassayı dahi haber veriyor. Şöyle ki, وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ maiyeti mahsusa ve sohbeti hassa ile ve en evvel vefat ederek yine maiyetine girmekle meşhur ve mümtaz olan Hazreti Sıddık'ı gösterdiği gibi, eşiddâ'u alel küffâr ile istikbalde küre-i arzın devletlerini fütuhatı ile titretecek ve adaletiyle zalimlere saika gibi şiddet gösterecek olan Hazreti Ömer'i gösterir. Ve ruhamâ'u beynehum ile istikbalde en mühim bir fitnenin vuku'u hazırlanırken, kemali merhamet ve şefkatinden İslamlar içinde kan dökülmemek için ruhunu feda edip teslimi nefis ederek Kur'an okurken mazlumen şehit olmasını tercih eden Hazreti Osman'ı da haber verdiği gibi, terahum ruk'an sücceden yebtegûne fadlen minallahi ve ridvâne. Saltanat ve hilafete kemali liyakat ve kahramanlıkla girdiği halde ve kemali zühd ve ibadet ve fakr ve iktisadı ihtiyar eden ve rükû ve sücudda devamı ve kesreti herkesce musaddak olan Hazreti Ali'nin istikbaldeki vaziyetini ve o fitneler içindeki harpleriyle mesul olmadığını ve niyeti ve matlubu fazl-ı ilahi olduğunu haber veriyor. Altıncısı, ذَٰلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ fıkrası iki cihet ile ihbar-ı gaybidir. Birincisi, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam gibi ümmi bir zata nispeten gayb hükmünde olan Tevrat'taki evsaf-ı sahabeyi haber veriyor. Evet, Tevrat'ta 19. mektupta beyan edildiği gibi ahir zamanda gelecek peygamberin sahabeleri hakkında Tevrat'ta bu fıkra var. Kutsilerin bayrakları beraberlerindedir. Yani onun sahabeleri ehli taat ve ibadet ve ehli salahat ve velayettirler ki o vasıfları kutsiler yani mukaddes tabiriyle ifade etmiştir.
Tevrat'ın pek çok ayrı ayrı lisanlara tercüme edilmesi vasıtasıyla o kadar tahrifat olduğu halde şu Sure-i Fethin "Meselehum fit Tevrah" hükmünü müteaddit ayatıyla tasdik ediyor. İkinci cihet ihbar-ı gaybi şudur ki, "Meseluhum fit Tevrah" fıkrasıyla ihbar ediyor ki, sahabeler ve tabiinler ibadette öyle bir dereceye gelecekler ki, ruhlarındaki nuraniyet yüzlerinde parlayacak ve cephelerinde kesret-i sücuttan hasıl olan bir hatemi velayet nev'inde alınlarında sikkeler görünecek. Evet, istikbal bunu vuzuh ile ve kat'iyetle parlak bir suretle ispat etmiştir. Evet, o kadar acip fitneler ve dağdağ-ı siyaset içinde gece ve gündüzde Zeynel Abidin gibi 1000 rekat namaz kılan ve Tausu Yemeni gibi 40 sene yatsı abdestiyle sabah namazını eda eden çok mühim pek çok zatlar "Meselehum fit Tevrah" sırrını göstermişlerdir. Yedincisi, ve meseluhum fil İncili kezer'in ahrace şat'ehu feâzerahu festaglaza festevâ alâ sûkih festaglaza festevâ alâ sûkihi yu'cibu'z zurrâ'a liyegîza bihimul kuffâr fıkrası iki cihet ile ihbar-ı gaybidir. Birincisi, Nebi-i Ümmiye nispeten gayb hükmünde olan İncil'in sahabeler hakkındaki ihbarını ihbardır. Evet, İncil'de ahir zamanda gelecek peygamberin aleyhissalatu vesselam vasfında "Ma'hu katibun min hadidin ve ummetuhu kezalik" gibi ayetler var. Yani Hazreti İsa aleyhisselam gibi kılınçsız değil, belki sahib-ü seyf bir peygamber gelecek, cihada memur olacak ve onun sahabeleri dahi kılınçlı ve cihada memur olacaklardır. O kadib-i hadid sahibi reis-i alem olacak. Çünkü İncil'in bir yerinde der, ben gidiyorum ta alemin reisi aleyhissalatu vesselam gelsin. Yani alemin reisi geliyor. Demek oluyor ki, İncil'in bu iki fıkrasından anlaşılıyor ki, sahabeler çendan mebdede az ve zayıf görünecekler. Fakat çekirdekler gibi neşvünema bularak yükselip, kalınlaşıp, kuvvetleşerek, küffarın gayızlarını onlara yutkundurup, boğduracak vakitte, kılınçlarıyla nev-i beşeri kendilerine musahhar edip, reisleri olan Peygamberin aleyhissalatu vesselam ise aleme reis olduğunu ispat edecekler. Aynen şu Sure-i Fethin ayetinin mealini ifade ediyor.
İkinci vecih, şu fıkra ihbar ediyor ki, sahabeler çendan azlığından ve zaafından Sulh-u Hudeybiye'yi kabul etmişler. Elbette herhalde az bir zamandan sonra süraten öyle bir inkişaf ve ihtişam ve kuvvet kesbedecekler ki, ruh-i zemin tarlasında desti kudretle ekilen nev-i beşerin o zamanda gafletleri cihetiyle kısa, kuvvetsiz, nakıs, bereketsiz sümbüllerine nispeten gayet yüksek ve kuvvetli ve meyvedar ve bereketli bir surette çoğalacaklar ve kuvvet bulacaklar. Ve haşmetli hükümetleri gıptadan, hasetten ve kıskançlıktan gelen bir gayz içinde bırakacaklar. Evet, istikbal bu ihbar-ı gaybiyi çok parlak bir surette göstermiştir. Şu ihbarda hafi bir ima daha var ki, sahabeyi tavsifat-ı mühimme ile sena ederken, en büyük bir mükafatın vaadi makamca lazım geldiği halde, mağfireten kelimesiyle işaret ediyor ki, istikbalde sahabeler içinde fitneler vasıtasıyla mühim kusurlar olacak. Çünkü mağfiret kusurun vukuuna delalet eder. Ve o zamanda sahabeler nazarında en mühim matlub ve en yüksek ihsan mağfiret olacak. Ve en büyük mükafat ise af ile mücazat etmemektir. Mağfireten kelimesi nasıl bu latif imayı gösteriyor, öyle de surenin başındaki لِيَغْفِرَ لَكَ اللّٰهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ cümlesiyle münasebettardır. Surenin başı hakiki günahlardan mağfiret değil, çünkü ismet var, günah yok. Belki makam-ı nübüvvete layık bir mana ile peygambere müjde-i mağfiret ve ahirinde sahabelere mağfiret ile müjde etmekle o imaya bir letafet daha katar. İşte ahir fethin mezkür üç ayeti 10 vücuh-u icazından yalnız ihbar-ı gaybi vechinin çok vücuhundan yalnız 7 vechini bahsettik. Cüz-ü ihtiyari ve kadere dair 26. sözün ahirinde şu ahirki ayetin hurufatının vaziyetindeki mühim bir lem'ay-ı icaza işaret edilmiştir. Bu ahirki ayet cümleleriyle sahabeye baktığı gibi kayıtlarıyla dahi yine sahabenin ahvaline bakıyor ve elfazıyla sahabenin evsafını ifade ettikleri gibi hurufatıyla ve o ayetteki hurufatın tekerrürü adediyle yine Ashab-ı Bedir, Uhud, Huneyn, Suffa, Rıdvan gibi tabakat-ı meşhure-i sahabede bulunan zatlara işaret ettikleri gibi ilmi cifrin bir nevi ve bir anahtarı olan tevafuk cihetiyle ve ebced hesabıyla daha çok esrarı ifade ediyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Sure-i Feth'in ahirindeki ayetin manayı işaresiyle verdiği ihbar-ı gaybi münasebetiyle gelecek ayette aynı haber, aynı manayı işari ile verdiği münasebetle bir nebze ondan bahsedilecek. Bir tetimme. Ve lehedeynâhum sırâtan müstakîmâ ve men yuti'illâhe ve'r-rasûle feulâike ma'allezîne en'amallâhu aleyhim minen-nebiyyîne ve's-sıddîkîne ve'ş-şuhedâi ve's-sâlihîn ve hasune ulâike rafîkâ. Bu ayetin beyanında binler nüktelerinden iki nükteye işaret edeceğiz. Birinci nükte, Kur'an-ı Mucizül Beyan, mefahimiyle, manayı sarihiyle ifade-i hakaik ettiği gibi, üsluplarıyla, heyatıyla çok mani işariyeyi dahi ifade ediyor. Her bir ayetin çok tabakayı manaları var. Kur'an ilmi muhitten geldiği için bütün manaları murad olabilir. İnsanın cüz'i fikri ve şahsi iradesiyle olan kelamlar gibi bir iki manaya inhisar etmez. İşte bu sırra binaen ayat-ı Kur'aniyenin ehli tefsir tarafından hadsiz hakaikı beyan edilmiş. Müfessirinin beyan etmediği daha çok hakaikı var. Ve bilhassa hurufatında ve manayı sarihinden başka işaratında çok ulumu mühimme vardır. İkinci nükte, işte bu ayet-i kerime, minen nebiyyine ve sıddîkîne ve şuhedâi ve sâlihin ve hasune ulâike rafîkâ tabiriyle sırat-ı müstakimin ehli ve hakiki ni'am-ı ilahiye mazhar, nev-i beşerdeki taife-i enbiya ve kafile-i sıddîkîn ve cemaat-i şühedâ ve esnaf-ı salihin ve enva-ı tabiînin bulunduklarını ifade etmekle beraber, alem-i İslamiyet'te o beş kısmın en mükemmelini dahi ayrıca sarahaten gösterdikten sonra, o beş kısmın imamları ve baştaki rüesalarını sıfat-ı meşhureleriyle zikretmekle onlara delalet edip ifade ettiği gibi, ihbar-ı gayb nev'inde bir lem'ay-ı icaz ile o taifelerin istikbaldeki reislerinin vaziyetlerini bir vecihle tayin ediyor. Evet, minen nebiyyin nasıl ki sarahatle Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama bakıyor ve Sıddıkîn fıkrasıyla Ebu Bekir Sıddık'a bakıyor. Hem Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan sonra ikinci olduğuna ve en evvel yerine geçeceğine ve Sıddık ismi ümmetçe ona ünvanı mahsus ve Sıddıkînlerin başında görüneceğine işaret ettiği gibi ve şühedâ kelimesiyle Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali rıdvanullahi aleyhim ecmaîni üçünü beraber ifade ediyor.
Hem üçü Sıddık'tan sonra nübüvvetin hilafetine mazhar olacaklarını ve üçü de şehit olacaklarını, fazilet-i şehadetleri de sair fezaillerine ilave edileceğini işaret ve gaybi bir surette ifade ediyor. Ve salihin kelimesiyle Ashab-ı Suffa, Bedir, Rıdvan gibi mümtaz zevata işaret ederek ve hasune ulaike rafika cümlesiyle manayı sarihiyle onların ittibaına teşvik ve tabiinlerdeki tebaiyeti çok müşerref ve güzel göstermekle manayı işaresiyle Hulefâ-i Erbaanın beşincisi olarak ve innel hilâfete ba'di 30 sene hadis-i şerifin hükmünü tasdik ettiren müddeti hilafeti azlığıyla beraber kıymetini azim göstermek için o manayı işaresiyle Hazreti Hasan radıyallahu anh'ı gösterir. Elhasıl Sure-i Feth'in ahirki ayeti Hulefâ-i Erbaa'ya baktığı gibi bu ayet dahi teyiden ihbar-ı gayb nev'inden onların istikbaldeki vaziyetlerine kısmen işaret suretiyle bakar. İşte Kur'an'ın enva-ı icazından olan ihbar-ı gayb nev'inin lemaat-ı icaziyesi ayat-ı Kur'aniye'de o kadar çoktur ki hasra gelmez. Ehli zahirin 40-50 ayete hasretmeleri nazarı zahiri iledir. Hakikatte ise binden geçer. Bazen bir ayette 4-5 vecihle ihbar-ı gaybi bulunur. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Subhaneke la ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Bu tetimmeye ikinci bir izah. Kardeşlerim her ikisini faydalı bulmasından iki izahı beraber kaydetmişler, yoksa biri kafi idi. Şu ahir-i fethin işareti gaybiyesini teyit eden, hem Fatiha-i Şerife'deki sırat-ı müstakim ehli ve sıratallezîne en'amte aleyhim ayetindeki murat kimler olduğunu beyan eden, hem Ebedül Abad'ın pek uzun yolunda en nurani, ünsiyetli, kesretli, cazibedar bir kafile rüfekayı gösteren ve ehli iman ve ashab-ı şuuru şiddetle o kafileye tebaiyet noktasında iltihak ve refakate mucizane sevk eden şu ayet, فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَف۪يقًا. Yine ahir-i fethin ahirki ayeti gibi ilm-i belagatta maarizül kelam ve müstetbeatü't terakib tabir edilen manayı maksuttan başka işari ve remzi manalarla Hulefâ-i Erbaa ve 5. halife olan Hazreti Hasan'a işaret ediyor. Gaybi umurdan birkaç cihette haber veriyor. Şöyle ki, Nasıl ki şu ayet manayı sarihi ile nev-i beşerde ni'am-ı âliye-i ilahiye mazhar olan, ehli sırat-ı müstakim olan kafile-i enbiya ve taife-i sıddıkîn ve cemaat-i şühedâ ve enva-ı salihin ve sınıf-ı tabi'in, muhsinin olduğunu ifade ettiği gibi, alemi İslam'da dahi o taifelerin en ekmeli ve en eftali bulunduğunu ve Nebi-i ahir zamanın sırrı veraset-i nübüvvetten teselsül eden taife-i verese-i enbiya ve Sıddık-ı Ekber'in madeni sıddıkiyetinden teselsül eden kafile-i sıddıkîn ve Hulefâ-i Selase'nin şehadet mertebesiyle merbut bulunan kafile-i şühedâ vellezîne âmenû ve amilu's-sâlihat sırrıyla bağlanan cemaat-i salihin ve kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'ûni yuhbibkumullah sırrını imtisal eden ve sahabilerin ve Hulefâ-i Raşidîn'in refakatinde giden esnaf-ı tabiîni ihbar-ı gaybi nev'inden gösterdiği gibi ve sıddîkîn kelimesiyle manayı işari cihetinde Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan sonra makamına geçecek ve halifesi olacak ve ümmetçe Sıddık ünvanıyla şöhret bulacak ve Sıddıkîn kafilesinin reisi olacak Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı ihbar ediyor. Ve şühedâ kelimesiyle Hulefâ-i Raşidîn'den üçünün şehadetini haber veriyor. Ve Sıddık'tan sonra üç şehit halife olacaklar. Çünkü şühedâ cemdir. Cem'in akalli üçtür. Demek Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhum Sıddık'tan sonra riyaset-i İslamiyet'e geçecekler ve şehit olacaklar. Aynı haberi gaybi vuku bulmuştur. Hem vessalihin kaydıyla ehli suffa gibi taat ve ibadette Tevrat'ın senasına mazhar olmuş, ehli salahat ve takva ve ibadet istikbalde kesretle bulunacağını ihbar etmekle beraber ve hasune ulaike rafika cümlesi sahabeye ilim ve amelde refakat ve tebaiyet eden tabiinlerin tebaiyetini tahsin etmekle ebed yolunda o dört kafilenin refakatlerini hasen ve güzel göstermekle beraber Hazreti Hasan'ın birkaç ay gibi kısacık müddeti hilafeti çendan az idi. Fakat innel hilafete ba'di 30 sene hükmüyle ve ihbar-ı gaybiye-i nebeviyenin tasdik ile ve İbni Hasan hâzâ seyyidun seyuslihullahu bihi beyne fi'eteyne azîmeteyn hadisindeki mucizane ihbar-ı gaybi-i nebeviyi tasdik eden ve iki büyük ordu, iki cemaat-i azime-i İslamiye'nin müsalahasını temin eden ve nizaı ortalarından kaldıran Hazreti Hasan'ın kısacık müddeti hilafetini ehemmiyetli gösterip Hulefâ-i Erbaa'ya bir beşinci halife göstermek için ihbar-ı gaybi nev'inden manayı işaresiyle ve hasune ulaike rafika kelimesinde beşinci halifenin ismine ilmi belagatta müstetbeatü't terakip tabir edilen bir sır ile işaret ediyor. İşte mezkür işari ihbarlar gibi daha çok sırlar var. Sadedimize gelmediği için şimdilik kapı açılmadı. Kur'an-ı Hakîm'in çok ayatı var ki, her bir ayet çok vecihlerle ihbar-ı gaybi nev'indendir. Bu nevi ihbarat-ı gaybiye-i Kur'aniye binlerdir. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Hatime. Kur'an-ı Hakîm'in tevafuk cihetinden tezahür eden i'cazi nüktelerinden bir nüktesi şudur ki, Kur'an-ı Hakîm'de ismi Allah, Rahman, Rahim, Rab ve ismi Celal yerindeki Hüve'nin mecmuu 4000 küsurdur. Bismillahirrahmanirrahim, hesab-ı ebcedin ikinci nev'i ki huruf-ı heca tertibiyledir, o da 4000 küsur eder. Büyük adetlerde küçük kesirler tevafuku bozmadığından küçük kesirlerden kat'ı nazar edildi. Hem Elif, Lam, Mim tazammun ettiği iki vav-ı atıf ile beraber 280 küsur eder. Aynen Sure-i El-Bakara'nın 280 küsur ismi celaline ve hem 280 küsur ayatın adedine tevafuk etmekle beraber Ebced'in hecai tarzındaki ikinci hesabıyla yine 4000 küsur eder. O da yukarıda zikri geçmiş 5 esma-i meşhurenin adedine tevafuk etmekle beraber Bismillahirrahmanirrahim'in kesirlerinden kat-ı nazar adedine tevafuk ediyor. Demek bu sırrı tevafuka binaen Elif, Lam, Mim hem müsemmasını tazammun eden bir isimdir, hem El-Bakara'ya isim, hem Kur'an'a isim, hem ikisine muhtasar bir fihriste, hem ikisinin enmuzeci ve hulasası ve çekirdeği, hem Bismillahirrahmanirrahim'in mücmelidir. Ebced'in meşhur hesabıyla Bismillahirrahmanirrahim ismi Rab adedine müsavi olmakla beraber Errahmanirrahim'deki müşeddet ra 2 ra sayılsa o vakit 990 olup pek çok esrar-ı mühimmeye medar olup 19 harfiyle 19.000 alemin miftahıdır.
Kur'an-ı Mucizül Beyan'da lafzayı celalin tevafukat-ı latifesindendir ki, bütün Kur'an'da sayfenin ahirki satırın yukarı kısmında 80 lafzayı celal birbirine tevafukla baktığı gibi, aşağıki kısımda da aynen 80 lafzayı celal birbirine tevafukla bakar. Tam o ahirki satırın ortasında yine 55 lafzayı celal birbiri üstüne düşüp ittihad ederek, güya 55 lafzayı celalden terekküp etmiş bir tek lafzayı celaldir. Ahirki satırın başında yalnız ve bazı üç harfli kısa bir kelime fasıla ile 25 tam tevafukla tam ortadaki 55'in tam tevafukuna zammedilince 80 tevafuk olup o satırın nısfı evvelindeki 80 tevafuka ve nısfı ahirdeki yine 80 tevafuka tevafuk ediyor. Acaba böyle latif, zarif, muntazam, mevzun, icazlı bu tevafukat nüktesiz, hikmetsiz olur mu? Haşa, olamaz. Belki o tevafukatın ucuyla mühim bir define açılabilir. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Said Nursi. 8. Lem'a Kerameti Gavsiye Risalesidir. Sikke-i Tasdiki Gaybi Mecmuasında ve Hattı Kur'an Lemalar Mecmuasında neşredilmiştir. 9. Lem'a Hattı Kur'an Lemalar Mecmuasında neşredilmiştir.